Gel birer çocuk olalım, o günden başlayalım. Gözlerimiz buluşsun, ilk kez bakışalım. Ne dün ne de yarın kalsın, biz yeniden doğalım. İlk söz dudağında olsun benim adım. Olur ya, kalbinde yer bulur da, yerleşirim yıllarca, seversin sonunda. Olur ya, evet dersin aşkıma, şeytana uyarsın da, olmaz mı olur ya. Gel birer çocuk olalım, o günden başlayalım. Gözlerimiz buluşsun, ilk kez bakışalım. Ne dün ne yarın kalsın, biz yeniden doğalım. İlk söz dudağında olsun benim adım. Olur ya, tüm saatler durur da, sonsuza dek yanımda kalırsın olur ya. Olur ya, ateş bacayı sarar da, yanmaz dersin yanar da, olmaz mı olur ya.